Yeni yılda konuşacağımız başlıklardan biriydi. Yeniden değerleme oranları resmi gazetede dün akşam yayınlandı ve bu oranla birlikte yeniden değerleme oranı 2026'da %25,49 oldu. Faruk Erdem, nasıl değerlendiriyorsunuz rakamı?
Şimdi daha önce bu %25,49 oranı ortaya çıkmıştı ama şimdi tabii resmi gazetede yayınlanarak kesinleşti. O zaman da yapılan açıklamadaki Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir açıklama yapmıştı. Hani güncellemelerimizi bundan daha düşük yapmak, indirim yapmak bizim gündemimizde demişti. Şimdi resmi gazete yayınlandı. Tabii baktığın zaman yıl sonu enflasyon hedefi orta vadeli programda %28,5, Merkez Bankası'nın tahmini de %31 ile 33 arasında. Dolayısıyla kamunun belirlediği ve etkilediği bu oranlar enflasyonun altında tutulmuş oldu. Netice itibariyle kamunun belirlediği bazı fiyatlar var.
Evet.
İşte cezalar, harçlar vesaire.
Cezalar, pasaport harcı vesaire gibi.
Dolayısıyla bunların da enflasyona etkisi var. O yüzden de hani önümüzdeki yılın enflasyonu da düşünülerek, enflasyondaki düşüş de hesaba katılarak yıl sonunda beklenilen enflasyonun altında bir artış söz konusu olacak. Tabii bu yeniden değerleme oranı birçok şeyi arttırıyor. İşte yurt dışı harcından ne bileyim pasaport parasına, ehliyet parasına vesaire, vergilere, evet, bütün işlemlere etkiliyor.
Her şey. Devletle yaptığımız bütün işlemlerin fiyatı artıyor.
Burada tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın yetkisi var yasal olarak. Bunu indirme yetkisi var. Yarı yarıya da indirme yetkisi var. Onu da kullanabilir. Ama şu anda kesinleşmiş rakam %25,49. Dolayısıyla bu uygulanacak gibi görünüyor 2026 yılındaki harç ve vergilere.
Evet. 1 Ocak itibariyle geçerli olacak.
1 Ocak itibariyle, evet.
Onu da hatırlatalım. Şimdi bu vergi düzenlemeleri aslında ülkeler arasında krizlere de neden olabiliyor. Şimdi onlardan biriyle devam edelim. İki Türk vatandaşı kruvasan yediği için uluslararası bir krize neden oldu. İsviçre'nin Almanya'dan gidere, İsviçre'nin Almanya'ya göre daha pahalı olması nedeniyle özellikle sınır bölgelerinde yaşayan İsviçrelilerin market alışverişleri için Almanya'ya gidiyorlar. Ancak bu durumda iki tane kruvasan alıyor iki Türk vatandaşları ama ülke değiştirdiklerinde siz vergi kurallarını ihlal ettiniz diyerek ceza ile karşılaşıyorlar. Bu da ilginç bir başlık.
Şimdi aslında orada tabii gülümsüyoruz. Çünkü fotoğrafa baktığın zaman komik bir durum aslında ama kağıt üstünde baktığın zaman hani yasalar gereği sen başka bir ülkeden bir mal alıyorsun ve bunu ithal etmiş oluyorsun.
Başka bir ülkede yiyorsun. Evet.
Başka bir ülkeye ihraç etmiş oluyorsun aslında. Dolayısıyla gümrüğe geldiğin zaman bu getirdiğin ürünleri beyan etmen lazım. Öyle gözüküyor ki bizim vatandaşlar da beyan etmişler. İşte 3 kilo pirinç, 4 kilo yağ, 2 kruvasan bilmem ne filan. Fişte bunlar var. Sonra mallar incelendiğinde eksik olduğu görülüyor.
Evet.
Yani senin beyanınla içeri soktuğun <laughs> mal eksik görünüyor aslında kağıt üstünde. Çünkü o vergi iadesi alıyor.
Dolayısıyla eksik mal beyanından dolayı bir ceza kesmişler aslında.
O da kruvasan yediklerinden kaynaklı.
Evet. Ama tabii yani bu iş kağıt üstünde böyle olabilir de bu işin de mantığı olabilir.
Tabii.
Ama mantığı işletmiyor orada. Kuralı işletmişler.
Kural neyse o. Ona uyacaksınız diyor.
Evet, onu uyguluyorlar.
Bu da önemli başlık.
Evet, yani mal beyanında eksik çıkmış mal.
Evet.
Evet.
Şimdi gelelim.
Çocukların karnında diyecek hali yok demiştir de zaten ama evet, fayda etmiyor.
Demiş ama dese de fayda etmiyor. Tabii kurallar orada daha katı şekilde uygulanıyor.